Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. 31 Ekim 5 Kasım haftası diyoruz ve tarot yorumumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili koçlarla başlayacağız. Haydi bakalım, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu koç olan arkadaşım. Hepiniz izleyebilirsiniz tabii ki. Bütün abonelerim ve beğeni atan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetinize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyormuş sevgili koçlar. Öncelikle tabii ki en önemli duyurum süper teşekkür butonu aktif, dolar işaretli olan yerden bağışlarınızı yapabilirsiniz. Yaptığınız bağışlar sokak hayvanlarına benim kendi çapımda yaptığım bağışların içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Ve sevgili koçlar, kolektife bir bakım lütfen, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyormuş. Önce genel enerjilerine başlıyorum sevgili Koç burcum. Evet arkadaşlar, kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında bulunan açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Koç burcum, evet, haftanın genel enerjisine baktığımda içinde bir öfke patlaması olabilir. Susmuşsun. Hani susmuşsun, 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 içine atmışsın, içine attığın bir döngüdesin ve bu aşkla alakalı bir durum diyor. Geçmişinde kalan bir kişiyle, sana verdiği vaatlerle, sana verdiği ümitlerle alakalı bir durum. Ve çok öfken var. İnanılmaz derecede öfkelisin. Haftanın genel enerjisi öfkeli olarak veriyor. Ancak hani bu kişiye karşı bu öfkeni haykırabilirsin. Niye? Çünkü burada bir konuşma olacak dedi. Aslında sen de başlamak istiyorsun ama şu anki sessizlikten kaynaklı atmaya çalıştığın, atamadığın öfken var diyor. Ve burada diyor ki bir konuşma olacak. Ben ne kadar sus desem de, sakin ol desem de biraz öfkene hakim olamayacaksın gibi görünüyor. Öfkenin adı hayal kırıklığıdır. Mümkün mertebe sakinliğini korursan daha güzel olur. Zaten niyetin kişinin ulaşması, yeniden doğuş, yeniden başlangıç için kişi sana gelecek. Onun da aklında geçmiş. Şu öfkeni birazcık dindirirsen daha sağlıklı olacak olarak veriyor sevgili koçlar. Peki bakalım klasik tarot bize ne verecek arkadaşlar? Evet sevgili Koç burcum, bakalım. Asa dokuzlusu, kılıç ikilisi, asa kralı, kılıç onlusu, Asa Prensi, Para Altılısı ve Asılmış Adam. Şimdi Koç burcum buraya baktığımda diyor ki acı bir şekilde bir ayrılık yaşamış olabilirsin. Acı veren bir sonlanma olabilir. Sırtından bıçaklandığını düşünüyorsun arkadaşım. Hani hak etmediğim dediğin bir ayrılık da olabilir. Burada diyor ki böyle kişiyi bırakma enerjisindesin. Hani yaptığını affedemiyorum kesinlikle dediğin ama bunun da bedelini ödetmek istediğin bir enerjidesin. Askıya almışsın bu kişiyi. Ve burada da diyor ki bu niyetinde kararlı olacaksın Koç burcu. Şimdi bu kişiden sana geliş olacak ama askıya aldığın bu kişiyle alakalı aklından geçenleri gerçekleştireceksin. Yani nasıl ki kaçıp uzaklaşmaya çalıştığın, yaşadığın ihanetten dolayı geldiğinde de gayet kararlı bir şekilde ihtimal bile vermeyeceksin bu kişiye. Ve bu kişi sana yaşattığını yaşayacak arkadaşım. Sana yaşattığı acıyı, üzüntüyü kişi kendisi yaşayacak olarak veriyor. Evet, devam ediyorum Koç burcum. İmparatoriçe, Para Sekizlisi, Asa Şövalyesi, Asa Dörtlüsü, Kılıç Dokuzlusu, Şeytan ve Kule. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan koçlar, burada da bir yıkım, bir yaşanmışlık, ayrılık pardon, bir yıkım yaşanmış, sahip çıkmak istediğiniz ya da sahip çıkılmasını istediğiniz bir ilişkiyle alakalı yıkım yaşanmış diyor. Hırslar çok fazla gündeme gelmiş. Hırsla yaptığınız tartışmalar, kavgalar olabilir. Burada diyor ki içinde yüreğinde kabusların var, sıkıntıların var, endişelerin var. Ancak bu endişelere istinaden kutlaman olacak arkadaşım. Evet, bir yıkım yaşanmış ama yine bu kişinin sana karşı tutkuları çok yoğun olduğu için sana bir elini uzatacak. Tutkuyla, özlemle, arzuyla sana bir elini uzatacak dedi. Ve gördüğüm kadarıyla da bu uzatılan eli tutacaksın. Çünkü kutlama olacak, çünkü tutkular biraz yükselecek dedi. Aynı zamanda bu kısımla uyumlanan arkadaşım bir kapı açılıyor sana, iş kapısı. Alanında uzman olduğun bir yerde olabilir, uzmanlı, sistemli çalışılan bir yerde olabilir. Maddi anlamda sana çok iyi gelecek bu başlangıç diyor arkadaşlar. Devam ediyorum koçlar. Kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, para prensi, para kralı, adalet Kılıç ası, kılıç kralı. Evet, bu kısımla uyumlanan Koç burcum, birinden destek geliyor sana. Şimdi hakkın olan bir şey olabilir. Mahkemelik bir durumundur ama bu mahkemeye kazanmak gerçekten hakkındır ama korkuların vardır. Kolektifte bir kısım için söylüyorum. Birinden destek alacaksın ve evet, hak ettiğin başlangıcı, hak ettiğin mutluluğu yaşayacaksın. Ancak haksızlığa uğradım dediğin, hakkımı istiyorum dediğin ya da ilahi adalet dediğin bir döngüde hayal kırıklığı yaşayıp içine çekilmişsin. Ve burada hani evet ilahi adalet diyorsun, hakkımı istiyorum diyorsun ama burada diyor ki bir tarafın bu ilahi adaletin gerçekleşeceğine inanırken bir tarafın inanmıyor. Bir tarafın tamamen böyle bir vazgeçmişlik, pes etmişlik enerjisi içinde. Birinden destek alacaksın arkadaşım. Ve evet, bu ilahi adalet yaşanacak dedi. Ve burada kazanan sen olacaksın, merak etme diyor. Zafer elde edeceksin dedi arkadaşlar, kılıç ası. Zafer elde edeceksin olarak geliyor. Peki bakalım Pia kartımızın size bu haftaki mesajı ne olacak sevgili koçlar? İkiz alev bağlantısı çok yoğun arkadaşlar. Kolektifte ikiz alev bağlantısı çok yoğun verdi. Tevafuk diyor. Miftah, çocuk ve büyü blokaj. Öncelikle Koç burcum, hissettiğin bir halsizlik, bir tembellik, bir yorgunluk olabilir. Herkese böyle bir negatif olarak bakıyor olabilirsin. Kendin de negatif enerji, yorgunluk içinde olabilirsin. Bu birazcık böyle negatif enerji aldığın için göze nazara da gelmiş olabilirsin. Bundan kaynaklı olabilir. Ve burada da diyor ki aslında ilişki içerisinde bir kadersel karşılaşma bu diyor. Bir kadersel tanışma bu diyor. Sıradan bir ilişki değil, aslında masum bir sevgi var ortada dedi. Ve burada bu konuyla alakalı, bu gönül ilişkisiyle alakalı karşı taraftan sana bir adım gelecek. Çünkü aynı frekanslısınız diyor İkiz Alev. Sanki iki kutsal ruhun karşılaşması gibi bir döngü var burada diyor. Ve sezgilerine güven, aslında sen de sezgisel olarak bunun kadersel bir ilişki olduğunu hissediyorsun. Ve burada karşı taraftan adım gelecek ama çözüm senin elinde arkadaşım. Sen ne dersen ilişki o yönde ilerleyecek olarak gözüküyor. Peki sevgili koçlar, meleklerden bir mesaj kartı alacağım. Bu hafta için dikkat etmeniz gereken konu ya da size gelen mesaj neymiş, buna bakalım. Evet Koç burcum, haydi bakalım meleklerden sana gelen mesaj nedir? Sezgi dedi arkadaşlar. Sezgi. Sezgi ruhunuzun hissettiği en gerçek enerjidir. İçgüdüler ve sezgiler asla göz ardı edilmemelidir. Sezgi süper bir güçtür. Sezgilerinizin sizi yönlendirmesine izin verin ve bu hafta sezgilerinize güvenin arkadaşlarım. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.